Kastamonu Lahikası sayfa yüz otuz iki mektup seksen dokuz. Altı Adam ve Meselesi diye bilinen bu mektubun altıncısını okuyacağız. Altıncı adamı okuyacağız. Bu mektup uzun olduğundan dolayı bölüm bölüm işliyoruz. Bu bölüm bu mektubun son bölümü. Altıncısı bu biçare Said'tir. Herkesin arzu ettiği ve istediği, ferahla kabul ettiği şahsına karşı hürmet ve muhabbet ve sohbet, fakat Risale-i Nur'a taalluk eden noktalar haricinde bana ağır geliyor. Beni sıkıyor, müteessir ediyor. Tahmin ediyorum ki Risale-i Nur'un yüksek hasiyetleri ve şakirtlerinin şahs-ı manevisinin pek büyük meziyetleri şahsım gibi mesleki aczde fazla ileri giden bir aciz ve bir çarenin zayıf omuzuna o dağ gibi manalar yüklense altında ezilir, sıkılır diye anladım. Bu ahirki iki meselede pek kısa kesmeye kağıt mecbur etti. Nur ve Gül ve Lütfi'nin kahraman varisleri, mübarekler yüksek heyeti ve Medrese-i Nuriye ve masumlar ve ümmi ihtiyarların her birisine binler selam ediyoruz diyor. Evet, altıncı meselede Üstad Hazretleri kendisinin vaziyetini ifade ediyor. Herkesin arzu ettiği ve istediği ve ferahla kabul etmiş olduğu şahsına karşı hürmet ve muhabbeti Üstad Hazretleri kendine almamış. Hiçbir yerde almamış, hiçbir zaman almamış. Ve birçok mektupta Üstad Hazretleri şunu nazara verir. Bu zaman cemaat zamanıdır. Ehemmiyet ve kıymet şahsı maneviye göre olur. Maddi ve ferdi ve fani şahsın mahiyeti nazara alınmamalı. Hususen benim gibi bir biçarenin kıymetinden bin derece ziyade ehemmiyet vermekle bir batmanı kaldırmayan zayıf omuzuna binler batman ağırlığı yüklense altında ezilir. Bunu sayfa altıda söylemişti Kastamonu Lahikası'nda. Ve birçok yerde, birçok mektupta Üstad Hazretleri bu manayı nazara veriyor. Emirdağ Lahikası'nda mesela bir yer. Bu zaman diyor cemaat zamanıdır. Ferdi şahısların dehası ne kadar harika da olsalar cemaatin şahs-ı maneviyesinden gelen dehasına karşı mağlup düşebilir. Yine yirmi dokuzuncu mektup sayfa dört yüz otuz dokuz mektubatta şu zaman cemaat zamanıdır. Şahıs zamanı değil. Şahıs ne kadar dahi ve hatta yüz dahi derecesinde olsa bir cemaatin mümessili olmazsa, bir cemaatin şahs-ı maneviyesini temsil etmezse muhalif bir cemaatin şahs-ı maneviyesine karşı mağluptur. Yine Hubab Risalesi'nde sayfa yüz iki zaman cemaat zamanıdır. Cemaatin ruhu olan şahs-ı manevi daha metindir. Tenfizi ahkam-ı şer'iye daha ziyade muktedirdir. Yine Kastamonu Lahikası sayfa yüz kırk üçte bu zaman, şimdi okuyacağımız ilerle mektuplarda bunu işleyeceğiz tekrardan. Bu zaman ehli hakikat için şahsiyet ve enaniyet zamanı değil. Zaman cemaat zamanıdır. Cemaatten çıkan bir şahs-ı manevi hükmeder, dayanabilir. Şimdi neden Üstad Hazretleri kendi şahsına hürmetle muhabbeti almıyor ve Risale-i Nur haricinde, Risale-i Nur'a taalluk etmeyen noktalar haricinde kendisine gösteren hürmet ve muhabbeti neden reddediyor ve bundan sıkılıyor? Çünkü Bu zamanda Üstad Hazretleri şöyle bir hizmet metodu sergiliyor. Yaklaşık beş yüz yıl boyunca tarikatlar vasıtasıyla şahıs merkezli bir İslam hizmeti yapılmış. Ve başarılı da olmuş. Yani tarikatta biliyorsun malum şeyh var, şeyhlerin müritleri var, bir halef selef şeyi var, mekanizması var. Ve bu gerçekten de uygulanmış ve neticede vermiş. Fakat zamanın değişmesiyle beraber artık ehli dalalet şöyle bir yöntem kullanmaya başlamış. Ehli dalalet ve tuğyan işlerine gelmeyen bir eseri eser sahibini çürütmekle eseri çürütmek adetleridir. Yani ehli dalalet cemaat şeklinde artık saldırıyor ve şahıs merkezli gidilen bir sistemde şahsı bitirip sistemi komple çökertiyor. Üstad Hazretleri de ne yapıyor? Kendini bu noktada azlediyor. Yani o kurbiyet mesleğinin şahıs merkezli hizmet metodunu sıfırlıyor. Kitap merkezli ve kitaba bağlı bir cemaat teşekkül ediyor. Kendi şahsını çekiyor. Kendi şahsını çekip cemaatin şahs-ı manevisini nazara veriyor. Hadiste geçtiği gibi Cenab-ı Hakk'ın rahmeti cemaat üzerindedir diyerekten cemaatin ondan sonra önemine vurgu yapıyor. Çünkü ne zaman ki şahıs öne çıktı, ehl-i dalalet ve tuğyan şahsın açığını, gediğini bulup şahsı çürüterek o davayı bozmaya çalışıyor. Peki şahıs kendini çürütmüşse, ki Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri'nin Hakaik-i İmaniye üzerindeki bütün eserlerine baktığımız zaman göreceğimiz yegane hakikat şudur. Mütemadiyen nazara verdiği şey kendi aciz, fark, noksan ve kusurudur. Aciz, fark, noksan ve kusuru o kadar nazara veriyor ki kendini öyle bir sıfırlamış ki adeta kendini hiçe saymış, cemaat içerisinde, cemaatin içerisinde, cemaati de böyle bir bütün yaparaktan sistemi onun üzerine kurmuş. Dolayısıyla Bediüzzaman Hazretleri kendi üzerine, kendi şahsına ait bir muhabbet gösterenlere karşı oldukça tepkili, oldukça sert reaksiyonlar göstermiş. Bu da tabii bizim için önemli bir ders. Çünkü etrafımızda illaki hizmet içerisinde bize muhabbet gösteren, haddinden fazla hüsnü zan gösteren insanlar olacak ve oluyor. Ne yapmamız lazım? Kendi şahsımıza ait hiçbir şekilde med-ü senayı kabul etmememiz lazım. Hasreten hizmetle arası zayıf, kitap okumayan tipler vardır. Bu tipler kendi dünyalarında bu açığını hizmetin zahirdeki önde giden kişilere muhabbet göstererek, yakınlık göstererek örtbas etmek isterler. Asla ve katla böyle insanlara hak hayat tanımayacağız, uzaklaştıracağız. Hatta ben bir arkadaşa böyle yapmıştım. Birisi çok bozulmuş. De pişman değilim. İyi ki de yaptım. Böyle kitap okumuyor, derslere gelmiyor. Ya Aslan abim diyor işte gel sana bir sarılayım. Ya çok rahatsız oluyorum elhamdülillah. Yani hamdolsun. Allah'ın ikramı, ihsanı bu hasiyet. Ya kardeşim dedim bana sarılma. Kitaba sarıl ya. Sen kitaba sarılmıyorsun. Sen derse gelmiyorsun. Dersleri ciddi takip etmiyorsun. Bana sarılsan ne olacak yani?
Hem beni tehlikeye atıyorsun, hem kendini rahatlatıyorsun kardeşim. Bayağı arkadaş bozulmuş bana. Önemli değil. Yani iyi ki de bozulmuş. Dolayısıyla benim yapmam gereken şey Üstad Hazretleri'nin yaptığı şey gibi. Kendi dünyamda aciz, fark, noksan ve kusur zeminini çok sağlam oturtacağım. Kendimde kemalat, kendimde güzellik görmeyeceğim. Bende gözüken bütün güzelliklerin, kemalatın sahibi hakikisi Cenab-ı Hak olduğunu unutmayacağım. Bana düşen aynedarlık olduğunu bileceğim. Kendimi müflis olarak göreceğim. Tamam mı? Ve bu şekilde hizmet hayatı devam ettireceğim. Ve cemaat içerisinde cemaati nazara vereceğim. Hakikatleri nazara vereceğim. Bunun haricinde bana yapılan bütün hürmet muhabbetleri reddedeceğim. Reddetmem lazım. Öteki türlü Allah korusun böyle zamanlarda işte bak bütün bu sosyal medyalar falan filan insanın ayağını kaydıracak çok tehlikeli zeminlerdir bunlar. Allah nefisle baş başa bırakmasın. O yüzden Üstad Hazretleri bu manaları nazara vermiş. Cemaatle ilgili olan bütün kavramları daha önceki derslerde işlemiştik. Kastamonu Lahikası'nda mektup iki sayfa altıda cemaatin önemine dair böyle ifadeler kullandık, konuştuk. O derse havale ederekten Üstad Hazretleri'nin yaşamış olduğu bu halet-i ruhiyenin aslında hepimizde var olması gereken bir halet-i ruhiye olduğunu unutmamak lazım. Ve mektubun sonunda da Üstad Hazretleri o zamanki hizmet içerisinde bulunan Nur, Gül ve Lütfi Kahraman varisleri ve mübarekler yüksek heyeti ve Medrese-i Nuriye ve Masumlar ve Ümmi ihtiyarları. Yani o zamanki bu abiler, şimdiki nasıl biz dershanelerin isimleri var. İşte Nur Fabrikası, Gül Fabrikası, işte Hüsrev abiyle Hafız Ali abi, Lütfi abinin etrafında birikmiş olan insanlar, işte mübarekler heyeti var, işte Medrese-i Nuriye ve Masumlar, Ümmi ihtiyarlar var. Onlara selamını gönderiyor. Çünkü onlar o zamanki neşir hizmetinde gerçekten de çok ciddi hizmetleri geçmiş olan abiler, ablalar, işte hanımefendiler, çocuklar ve ihtiyarlar onlara hususi olarak dua ediyor, selam ediyor. Biz de aleyküm selam diyoruz. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.